Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Osman görüntülerini çağır. Diğer görüntüler.
Sağa sola kaydırırsa.
He? Osman bugün olduğunu düşünüyorum. Tabii normalde bu kısımlarda hemen biz diğer yamaçtan müdahale edip suyun yolunu açma noktası ama bu tarafa çok malzeme gelmiş. Orayı bir açamadık. Evet, şu an içeride olunca açtı. Hani o çokluğunu alıp tekrar indirmediği sürece şu an her tarafa bir oluyor.
Burada daha evvel AFAD tarafından boşaltma kararı, tahliye kararı alınmış olan bir bölgede bir heyelan meydana geldi. Heyelan dereyi tıkadığı için yaklaşık bir 3 saate aşkın süredir dere baraj görevi görüyordu. Aşağıda tedbirlerimizi aldık. Müftülüğümüz eliyle camilerden, jandarmamız eliyle anonslar yaparak, belediye anons sistemiyle hem Büyükköy beldesinde hem Çayeli ilçemizde dereye yakın kısımlarla ilgili gerekli uyarıları yaptık. Burada devlet su işleri ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz, İl Özel İdaresi ekiplerimiz, jandarmamız, bütün ekipler olayın yaşandığı ilk andan beri buradalar. Gerekli tedbirleri alıyorlar. Yavaş yavaş barajlanma yapan heyelan çözülmeye başlıyor. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmadan gerekli dolguları da oradan gelecek ağaç ve taşkın malzemelerini de temizleyerek takip ediyoruz. Ciddi yağışlar alıyoruz. Mesela bugün meteoroloji yetkililerimizin verdiği bilgiyle Fındıklı bölgemizde 100 kilonun üzerinde yağış düştü son 24 saatte. Bugün ve yarın da yine yağışlar devam edecek. Hemşerilerimizi özellikle heyelan riskine karşı uyarmak istiyorum. Gerekli birimlerimiz tedbirlerini alıyor ama heyelan riski olan bölgelerde daha dikkatli olmamız lazım. Bu yağışlar bizim açımızdan sel ve taşkın riski doğuracağı gibi toprak suya doyduğu için heyelan riski daha yüksek düzeyde. Tedbir alacağız. Gerekli uyarıları, gerekli çalışmaları yapacağız ve can kaybı yaşanmadan inşallah bu süreçleri atlatmaya çalışıyoruz.